Egemenlik ulusundur. Egemenlik ulusun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Biz seyredenlerin kamaşıyor gözleri, asırların yılların içinde yaşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi zamanı, her geçen gün andırır bir yirmi üç Nisan'ı. Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı, mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuzda ışıktır demokratik meşale, biz milletçe bağlıyız ulusal ülkülere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele, yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz. Bugün seksen bir milyon Türk bir tek kalp, bir tek vücut. Hepsinde aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah mesut, en kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz.
Yıldızlı bayrağım. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı, rüzgar ol dalgalandır bayrağım. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalan durma.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle seni oraya dikeyim.
Çocuk bayramı. Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız, çünkü bugün bayramımız. Oyun alay dernek düğün, hepsi bizim işte bugün. Çocuklar hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdu oğlu kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak bu memleket, yükselecek bu memleket.
yirmi üç Nisan günü. Bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan yirmi üç Nisan sevindirir milleti.
Yıl yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Atam düşünmüştüm nesli. Geleceğin gençleri sizlere armağan. Koruyup kollayalım, sevgiyle kutlayalım. Albayrak elimizde bugün yirmi üç Nisan. Her sene büyük coşku içimizde çağlayan. Anan, baban, tüm vatan. Gurur duyuyor inan.